Merhabalar, Zeynep'in Mutfağı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere börek tadında kat kat inanılmaz lezzetli poğaçalar hazırladım. İyi seyirler dilerim. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Poğaçanın hamuru için ilk olarak maden suyunu yoğurma kabıma alıyorum. 1 çay bardağı ılık su ilave ediyorum. Üzerine 1 tatlı kaşığı maya ve tuz ekliyorum. 3 kaşık da sıvı yağ ilave ediyorum. Unu eleyerek azar azar ilave ediyorum. Ben toplamda 4 su bardağı un kullandım. Videoyu hangi şehirden izlediğinizi yorumlar kısmında bana bildirirseniz sevinirim. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Ele yapışmayan, olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlayacağız. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 milimdir. Unun marka ve kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Sizler de azar azar ekleyebilirsiniz. 5 dakikada elimizle yoğurarak hamurumuzu toparlıyoruz. Üzerini kapatarak 10 dakika dinlendirelim. Şimdi hamurun maya kokusunu almak için bu şekilde toparlıyorum. Büyükçe bir beze yaptıktan sonra önce ortadan ikiye keserek küçük küçük bezeler şeklinde kesiyorum. Kesmiş olduğum hamuru avuç içimle yuvarlayarak bezeler hazırlıyorum. Bu tarifte 14 tane beze hazırlıyoruz. Bezeleri kenara alıp üzerini kapatarak tabak büyüklüğünde açmaya başlıyoruz. Açtığımız bezeleri bir kenara alarak hepsi bitene kadar devam ediyoruz.
Bir kasenin içine 60 gram tereyağını önceden ısıtmıştım. 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ederek karıştırıp tepsimizi yağlıyoruz. Açmış olduğum bezeyi tepsiye alarak üzerine yağ sürüyorum. Tüm bezelerim bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Sizler de bu tarifi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz bana güvenerek. Şimdi 10 dakika hamurumuzu dinlendirelim. 10 dakika sonunda hamurumuz çok güzel dinlendi ve mayalandı. Masama yağ sürerek bir tane bezeyi alıp elimle çekiştirerek açmaya başlıyorum. Açmış olduğum bezemin üzerine bir kaşık yağ sürüyorum. İkinci katı da alıp açmaya devam edelim. Hamurumuz çok güzel dinlendiği için oklava, merdane hiçbirine gerek yok. Çekiştirerek açabiliriz. İç harcı olarak ben lor peyniri kullandım. Sizler dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Patates, ıspanak, onlar da güzel olur. Peyniri her yere gelecek şekilde serpiştirelim. Daha sonra yukarıdan başlayarak rulo şeklinde saralım. Çok sıkı olmasın. Dilediğiniz boyutlarda kesebilirsiniz. Ben 3 parmak kalınlığında kestim. Bezelerimiz bitene kadar aynı işlemi tekrar edelim.
Birbirinden farklı poğaça tarifleri için diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Poğaçaların hepsini hazırladıktan sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine alarak üzerini kapatıp 20 dakika mayalandırıyorum. 20 dakikanın ardından gördüğünüz gibi poğaçalar puf puf kabardı. Poğaçaların üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısının üzerine bir kaşık süt ekledim. Güzelce çırptım. Şimdi poğaçaların mayasını söndürmeden dikkatli bir şekilde üzerine sürüyorum. Bu arada bu aşamada tam da fırınımı ısınması için ayarladım. Çörek otu serpiştiriyorum. İsteğe bağlı. Alt üst ayarda 180 derecede pişirmeye götürüyorum. Poğaçalar güzelce kızarana kadar pişirdim. İlk sıcaklığı çıkınca doku testine geçiyorum. Zaten yumuşacık olduğunu sizler de görüyorsunuz. Dışı pul pul, içi yumuşacık kat kat oldu. Bölerek göstermek istedim. Kesinlikle içinde hamurlaşma olmuyor. Görüş ve önerinizi bekliyorum. Tarifimi yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bu arada bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.